Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox ay S T Santa oynuyorum çünkü Roblox sıkıntılı bugün biraz. Ve böyle bir Alman İmparatorluğu kurmuştum. Buradaki görevi söylüyorum. Bu, şu anki görev Amerika'yı yok etmek. Ve Amerika'ya ulaşılması zor bir ülke. Burada İngilizler geliyor, buradan Danimarka geliyor, buradan da Sovyetler geliyor. Ya Fransa e, durmadan direndiği için de ilerleyemiyorum. Şu anda yol yok buraya. Malzeme alalım.
This is my
Bir tane topçu birliği alalım. Bir tane de piyade birliği alalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S T Santa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladıysanız dün Roblox'ta internet çekmediği için e, S T Santa oynamak zorunda kaldım. Bugün yine açılmadı. O yüzden yine S T Santa oynuyoruz. Dün en son yeni turu tamamlamıştık. Şuradaki üç şehri bir, bir anda işgal edeceğiz. Evet. Polonya'yı tamamen hapsettim. Artık Sovyetlerin Polonya ile bir bağlantısı kalmadı. Şimdi de bakalım neler yapabilirmişiz. Dün en son Fransa'daki cephenin bağlantısı kalmadığı için Sovyetlere yönelmek zorunda kalmıştım. Uyuyakaldım yine.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte S T Santa kaldığımız yerde devam ediyoruz. Ama e, Roblox'ta bir şey gördüm. Tropical Sport Tycoon yenilenmiş. Ama biz onu oynayamayacağız çünkü sıfırlandı oyun. Sildim hatırladıysanız. Ve dünkü video sekiz saat içinde doksan dokuz kez doksan dokuz görüntülenme almış ve ben benim izlememle de birlikte yüz izlenme olmuş. Teşekkür ederim. Ve iki yüz yirmi yedi iki yüz otuz abone çıktık bu sayede. Evet arkadaşlar, e, Roblox bugün Roblox kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bugün aslında bu oyunu oynamayacaktım. Tower of Hell oynayacaktım. Ama bugün kafalardan kaçacağız. Çok korkunç bir oyun dermişim. Vallahi ben hiç korkmuyorum ha. Aha, her iki taraftan da geldi, gittik. Gittik, kızın peşine düştü. Ben korkmuyorum abicim, ben erkeğim çünkü. Kim, kim peşime düşerse düşsün ama ben korkmam. Hayır, nereye döndün? Mbappe kral. İşte bu yüzden oynamadım. Az önce gördünüz. Tower of Hell'de kıyafeti çık. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Türkiye versus İsrail, Türkiye ile İsrail'i kapıştıracağız yani. Bu arada bu tamamen bir e, hayal ürünüdür. İlk olarak ilk he yok. İlk olarak savaşın nedenine bakarsak İsrail'in durmadan Gazze'yi bombalamasıydı. Artık Tür- Türkiye hey, hey İsrail, e, eğer Gazze'ye saldırılarını durdurmazsan sana savaş açarım dedi. İsrail ise bizim yanımızda Amerika var, bizi hiç şey yapamazsınız dedi. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S T Santa kaldığımız yerden devam ediyoruz.
En son hatırladıysanız yeni bir plan yapmıştık. Şu anlık bize yardım ed- edebilecek bir, bir, bir şey yok. Hadi bakalım.
Dün sabah erken saatlerinde öyle, ölen Almanya'nın cenaze töreni için burada bulunmaktayız. Ve, ve şimdi ve şimdi ve şimdi ahir, ahireti ahireti hakkındaki dileklerinizi ona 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 sunun. Ona sunun. Allah'ım Almanya sonsuz nimet ver. Allah'ım. Allah'ım Almanya'yı cehenneme yolla. Kim Almanya'yı cehenneme yolla dedi
diye birisinin üst isteği üzerine yorumları yorumu göstermek isterdim ama eğer gösterirsem bütün videoyu küçük ekrana alacağı için göstermedim. Dün hatırladıysanız çok uzun zaman sonra Kançı Bastısı çektik. altı ay sonra. Daha fazla vakit kaybetmeden devam edelim. İlk, ilk olarak bir savaş nedeni bulmamız lazım. Savaş nedeni olarak ise savaş nedenini buldum. Savaş nedeni olarak olarak pa yok bu nedeni olarak. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye versus Amerika savaş senaryosu yap senaryosu yapacağım.
Farklı bir şekilde olup konuşabilirim çünkü daha demin de çekiyordum, kapandı. Yine ekran kaydedicisi kaçtı. Te- telefon aslında Mobizen'deyken kendi kendine kapanmıyordu. İlk olarak savaş, sene, savaş sebebi bulmamız lazım. Savaş sene, sebebi olarak da Amerika Türkiye'yi NATO'dan çıkarmıştı. Bunun üzerine de Türkiye... Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok uzun zaman sonra Mobizen'e geçmek zorunda kaldım. Çünkü diğer ekran kaydedicisi duraklatmada bile olsa ka- e, kaçıyordu. Bu bugünkü dördüncü kayıt açısı, açışım. İlk olarak Roblox'a girmiştim. Roblox'ta internet yok dedi. Bir daha girdim. Sonra yine yok dedi. S T Santa girmek zorunda kaldım. Sonra telefon kendi kendine kapandı. Sonra da bir, bir dahakinde S T Sant kendi kendine kapandı. Sonra e, telefon e, bir işim çıkmıştı. Duraklattım. Telefon kapandığı için ekran kay- kaydedicisi gitti. İnşallah bugün de Mobizen kaçmaya başlamaz. Mobizen'i tekrardan kullanmaya başlamak zorunda kaldım. Hadi Mobizen inşallah düzelirsin. Yorum, hatta Play Store'da yorumlara bile yazdım. E, kaldırılması gereken o sadece Ve şimdi savaşa katılanlar için yoklama alalım. İran burada, Suudi Arabistan burada, Rusya yani ben buradayım. Kuzey Kore, Tayland, S T Santa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Bahsesinin kırkıncı bölümüyle karşınızdaydım. E, Cumartesi günü Kançı Bas dizisinin yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Yarın, yar, yarından sonra, yarından sonra. Şimdi şu topçuyu alalım.
Şimdi şu güçlendirmeyi alalım. Güçlendirmeyi de aldık hatta. Şimdi bir sonraki turumuza geçelim. Siz beni, beni duyun diye sesi çok az. Geç. Tamam, bir hata yapmış. O da benim dostum. Söyle bana, söyle. Göz mü yumacaktım ha? <laughs> Bak Amerika. Senin yetişin, senin yetişin. Söyle bana, söyle. Göz mü yumacaktım ha? Olmasın tek yolu senin hapse girmendir Amerika. Tamam, tamam, tamam. Hapse girsem, girmesem bile bir şey yapmayacağım, tamam mı? Tamam mı? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte S T Santa kaldığımız yerine de devam ediyoruz. Bu niye olmuyor? Saçma sapan güncellemeler. Hiçbir yere gitmiyor ki. Merhaba arkadaş, arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'a kaldığımız yerine devam ediyoruz. Bugün maç oyunu oynayacağız. Aslında e, devam ediyorduk ama e, Mobizen kaçtığı için baştan başlamak zorunda kaldık. Allah Allah! Dortmund'a giriyorum ben.
Tuvaletini değiştirdiğini yapıyor.
Oyuna girer girmez kim gol attı? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle S T Santa kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, dört, dört gündür video çekemedim çünkü Mobizen kaçtı. Birisinde de zorunlu olarak çekmedim. Ve Mobizen kaçtı bölüm bu ilerlemeleri yaptım. Gördüğünüz gibi. Tekrardan sıfırladım oyunu. Şimdi şu yükseltmede alalım. Bu bölümden devam edelim.
Aslan.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'u kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında video bitmişti ama
Polis oluyor.
aslında video, video e, Sünger Bob Obisi Tycoon olacaktı. Mobizen e, akıllı saat uygulaması bildirim gönderdi. O, o yüzden de Mobizen kaçtı. Bu yüzden de e, Brookhaven'a geçmek zorunda kaldı.
Oha.
Mert gel, gizemli bir yer. Mert gel, gizemli bir yer var Brookhaven'da.
Dur bekle beni. Bekle. Gel.
Ya Mert ne yapıyorsun sen?
Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi.
Mert ne diyorsun? Hanım abi değil ya. Moğolistan yüzünden iç Moğolistan'ı kaybettim. Rusya yüzünden kuzeyimi kaybettim. Başkentimi kaybettim. Kuzey Kore yüzünden de Mega kentimi kaybettim. Rusya bütün insanlarımı artık çaresiz de ölümü bekleyeceğim. Hayır. Kaçacak bir ülke bulmam lazım. Amerika'ya ka- ka- kaçarsam bu bu yedi silahşörden kurtulabilirim.
İşte, işte Amerika'dayım. Olamaz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte S T Santa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırladıysanız dün Conquest dizisinin yeni bölümünü çektim. Çok sorunsuz bir şekilde. Fransa'ya saldırabilirdik ama Almanya istediğini yapmayı başardığı için olmadı. O buralarda işgal etmeye başladık. O oyun. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Çiftlik hobisinden kaç, kaçış oyunu oynuyoruz. O zaman sonra bugün Mert yok. O çok kolay bir parkura girmişiz ilk başta. Bu ses niye soracak olursanız dışarıdaki kediler sohbet ediyor. Dışarıda driftçiler var. Sesi tamamen kısayım da geçen günkü videoyu silmek zorunda kaldım çünkü yine telif yemişim. Ama ünlemsiz telif. Ünlem olunca tam telif sayılıyor. E, eskiden hatırlamıyor musunuz? Bilmiyorum ama Robot Trenler diye çizgi film vardı. Onun editini yapmıştım.
Gel. Arka modunu açtım. Arkadakilerin hiçbiri ölmüyor.
Birlikte S T Santa kaldığımız yerde devam ediyoruz. Bugün ne kapışmalı bir gün bizi bekliyor. İkisi çeker mi bunları? Çekmedi. Dur. Bunlar da gelsin, bunun gitmesi önemli. Tamam. Şimdi al, destek ver. İşte bu kadar. Burada bir, bir şey öğrettim zannetmeyin. Bu arada futbol oynama, oynamamı isteyenler var mı? Yorumlara gelsin. Ben oyunda e, bir takım on
Ben yardım.
Roblox'u kaldığımız yerine devam ediyoruz Mert'lerde. Çünkü Mobizen kaçtı yine video çekerken. Mobizen'i silip tekrar yükledim. Boş yere çene patlattırıyor oyun yani bana. Ya da telefon ayarlarından kaynaklı herhalde. Mobize izin vermesi gerekiyor ya telefonun. Telefon izin vermeyi kapatıyor herhalde. E, o yüzden de şey oluyor. Mobizen kaçıyor bir anda. Hayır! Hayır, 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 hayır. Atla şuradan, atla.
Kanka. Kanka.
Şifreleri yapacağız.
Kanka gelme. Sonra geleceksin.
Arkadaş ya, ben bir kızla hobi yapmak istemiyorum birlikte.
Bu ne?
Erkek çıksın oradan.
Ee, oğlum.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birlikte Mert Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kimdir bir ödev patlaması olduğu için giremedim. Evet Mert, hadi gel. Ya burada ne var?
Düştüm.
Evet, düştün. Sesini komple kısayım da telif hakkı olup gitmesin bu video.
Peki.
Bugün Mert ile birlikte devam ediyoruz. Normalde her seferinde Mert ölüyor. Aa, ben öldüm.
Ben de öldüm. Ben de öldüm.
Tamam.